Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İkinci yarı daha iyi olan bir Galatasaray. Oyunu gelişen bir Galatasaray ama bence derbide nasıl bir oyun olacak ben çok merak ediyorum. Yani ama ele girdim çünkü hocanın yaklaşımını merak ediyorum. Zaman zaman eleştiriler de hala var çünkü yani galibiyete rağmen daha iyi bir oyun olmalıydı şeklinde. Tabii bu yeni kurulmuş bir takım. Bunu da unutmamak lazım. Biraz daha parçaların net olarak oturması gerekiyor Ceyla.
Elbette yani yeni kurulmuş bir takım olduğu için yavaş yavaş oyununda gelişme var diyorsun mesela, her hafta biraz daha üzerine koyduğundan bahsediyorsun. Icardi ile ilgili ne düşünüyorsun?
Yani aslında klişe konuşmak istemiyorum. Çok özel oyuncu yani onun hiç konuşulacak bir şeyi yok. Ama hep şeyler yani Inter'deyken de böyleydi, Paris Saint-Germain'deyken de böyleydi. O sağ dışı drama olaylar hep etkiledi onu.
Yani kafa olarak Türkiye'de değil belki.
Valla en son Paris Saint-Germain'de olmuştu ilk sezonunda. Kafa olarak tamamen oyunda. Ben öyle hatırlıyorum yani takip ettiğim kadarıyla ki çok yakından takip ediyordum. Ama işte bazen böyle o Larry Bird'ün sözü başka şeylerle çok uğraşırsanız <laughs> kendi hayatınızdaki sporla çok uğraşamayabiliyorsunuz. Belki biraz öyle de yansıdı. Yoksa çok özel bir yetenekten bahsediyoruz. Ya
Ama işte değil mi, sadece yetenek ya da sadece performans yeterli olmuyor. Oyuncunun saha dışındaki performansının da nasıl olduğu, yani özel hayatının, sosyal hayatının nasıl olduğu da bence çok kritik transferler sırasında. Ya mutlaka ki bakıyordur zaten yöneticiler de buna da.
mesela tabii şimdi Icardi için risk alınır diyorsun. Hala çünkü büyük bir potansiyeli var. 2014'te Arjantin Dünya Kupası'nı mesela Higuain yüzünden kaybetti Almanya'ya. Messi getirip getirip servis yapıyordu. Higuain de sağ olsun çerçeveyi bulamıyordu. Arjantin'de şu an çok iyi bir takım uyumu var. Ama Arjantin'in belki hala en iyi 1-2 forvetinden biri Icardi. Yetenek olarak. Yani mental olarak aslında biraz oralarda olsa. Hani demiyorum Messi mentalitesi, Ronaldo mentalitesi değil. Ama daha oyunun içinde olsa çok başka bir Icardi izleriz. Zaten o zaman ne Paris Saint-Germain gönderirdi, ne Inter'den uzaklaşırdı. Inter'de de taraftarla bu arada arası açılmıştı ki genç yaşta kaptanlık almıştı Inter'de yani onu da söyleyeyim. Oradan buraya maalesef Dele Alli'yi de konuşurken onu konuşuyoruz. Hani saha dışında mesela şöyle yorumlar da var. Dele Alli futboldan uzaklaşmış. Yani her şeyi veriyor ama saha dışında futbolu çok fazla düşünmüyor. Sahadan çıktığı zaman. Saha içinde her şeyini veriyor ama sahadan çıktığı zaman her şeyi düşünmüyor şeklinde yorumlar var. Maalesef bu bir gerçek. Hani ne kadar yetenekli olursanız olun her iş kolunda da bu böyledir bu arada. Yaptığınız işle çok ilgili olmamaya başlarsanız o yeteneğinizin karşılığı olan performansı sergileyemezsiniz. İdare edersiniz genellikle. Haliyle Icardi biraz da aslında kafa yapısı, konsantrasyonu yüksek olsa çok başka bir yerde olur ama zor da süreçler yaşanıyor biliyorsun yani sen de.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray yeni Arda Güler için teklif yaptı.
Süper Lig'de yoluna iddialı bir şekilde devam eden Galatasaray, altyapısını güçlendirmek için çalışmalara başladı. Kadrosuna Icardi, Mata, Mertens gibi yıldızları katan Cimbom 12. hafta itibariyle 21 puanı bulunuyor. Sarı Kırmızılar cumartesi günü Beşiktaş'ta kritik bir derbi mücadelesine çıkacak. Süper Lig'de yoluna devam eden Galatasaray bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Galatasaray Gençler Birliği'nde U15 takımında forma giyen Can Bartu Çığır, Mahmut Ceyhan Alyurt ve Yiğit Evin'i transfer etmek için teklif yaptı. Başkent ekibi Sarı Kırmızıların teklifini kabul etmek için süre istedi. Fenerbahçe genç yıldızı Arda Güler'i 2019'da henüz 13 yaşındayken başkent temsilcisinden transfer etmişti. Sarı lacivertler Gençler Birliği ile Arda'nın transferi için 400.000 TL bonservis ücreti artı sonraki satıştan %20 pay karşılığında anlaşmıştı. Biraz önce saydığım bu 3 genç yetenek Gençler Birliği'nde de yeni Arda Güler olarak nitelendiriliyor. Galatasaray'da hiç vakit kaybetmeden bu 3 gence transfer teklifi yaptı. Galatasaray'da da 3 maçlık prim. Karagümrük galibiyetiyle yeniden nefes alan ve zirve yolunda önemli bir adım atan Galatasaray'ı üst üste iki çok zorlu maç bekliyor. Önce Beşiktaş derbisine, ardından Başakşehir deplasmanına çıkacak olan Sarı Kırmızılar Dünya Kupası arasına moralli girebilmek için iki sınavdan da galip ayrılmak dışında başka bir düşüncesi yok. Galatasaray yönetimi de hem teknik ekibe hem de oyunculara bu periyotta desteğe hazır. Başkan Dursun Özbek ile Erden Timur önümüzdeki günlerde Florya Metin Oktay tesislerindeki bir itmanı ziyaret ederek takımdaki havayı daha da yükseltecek. Ayrıca galibiyet serisinin 3 maça çıkması halinde takıma özel bir prim verilecek. 3'te 3'lük prim paketini Başkan Özbek'in bu haftaki ziyarette bizzat açıklaması bekleniyor. Tahkim Kurulu'ndan da Abdülkerim Bardakçı kararı çıktı. TFF Tahkim Kurulu Galatasaraylı Abdülkerim Bardakçı'ya PFDK tarafından verilen 2 maçlık cezasını bir maça indirdiğini açıkladı. Abdülkerim Bardakçı bu karar sonrasında Beşiktaş ile cumartesi akşamı oynanacak derbi maçında forma giyebilecek. Galatasaray'da da orta sahaya takviye Nicolas Raskin. Yaz transfer döneminde Mertens ve Mata gibi dünya yıldızlarını kadrosuna katan Galatasaray, geleceğe yönelik hamlelerle takımı gençleştirecek. Sarı Kırmızılı kulüpte listenin ilk sırasında Belçika'dan Nicolas Raskin yazıldı. Standard Liège'in 21 yaşındaki çok yönlü orta saha oyuncusu için girişimler başladı. U15'ten U21'e kadar alt yaş kategorilerinde düzenli olarak Belçika milli formasını giyen Raskin, sezon sonunda bitecek sözleşmesini henüz uzatmadı. Standard Liège 2001 doğumlu oyuncunun sözleşmesini yenileyip Avrupa'nın büyük liglerine satmanın planlarını yapıyor. Galatasaray ise bonservisi almanın çok zor olduğu Raskin'in serbest kalma ihtimalini fırsata çevirmek istiyor.
6, 8 ve 10 numara pozisyonlarında oynayabilen Nicolas Raskin uzun süredir sarı kırmızı kulübün scoutları tarafından takip ediliyor. Belçikalı yıldız adayı bu sezon Standard Liège ile 15 maça çıkarken 1 gol 4 asistlik performans sergiledi. Okan Buruk'tan da Fenerbahçe ve Beşiktaş sözleri geldi. Galatasaray Karagümrük'ü yenerek yeni bir sayfa açtı. Fakat Okan Buruk tartışmaları bitmedi. Takımın ortaya koyduğu performans yorumcuları ve taraftarları memnun etmezken Okan Buruk hedef noktası haline geldi. İşte bu noktada gözler sarı kırmızı hocaya çevrildi. Özel röportaj vermeyen Buruk ilk kez performanslarıyla ilgili eleştirileri yanıtladı. Şenol Güneş ve Jorge Jesus ile çıkışa geçen Beşiktaş ve Fenerbahçe ile ilgili de önemli açıklamalar yaptı. Alanya maçında iyi bir performans ortaya koyduklarını kaydeden Okan Buruk, "Çıkışımızı Ali Palabıyık durdurdu. Bilinçli bir linç kampanyası olduğu açık. Bana olanı önemsemiyorum ama Galatasaray'a zarar verirse iş değişiyor" ifadesini kullandı. Sosyal medyadan takım koruyor, eleştirilen yanıt vermeye değmez diyen Galatasaray Teknik Direktörü, "Sokağın taraftarımızın dili sosyal medya ile aynı değil" açıklamasını yaptı. İyi yolda olduklarını belirterek taraftardan destek isteyen Okan Buruk, "Orta saha ve forvet birbirlerine alıştı. Defans problemlerimizi çözeceğiz. Cezalar ve sakatlıklardan dolayı problemler yaşadık. Oyunumuzu üstüne koyarak geliştireceğiz. Beşiktaş maçı için sloganımız her şey Galatasaray için. Kulağımızı kapattık. İşimize konsantre durumdayız. Galatasaray daha iyi olacak. Derbide çıkışımız sürecek. Taraftarlar bize güvensin" ifadesini kullandı. Fenerbahçe'nin çıkışıyla ilgili de medyadan şimdiden şampiyon ilan edilmesi bizim işimize yarar açıklamasını yaptı. Okan Buruk'tan da ayrıca takıma Icardi talimatı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Beşiktaş ile oynanacak kritik derbide 3 puana ulaşmak için planlarını Icardi üzerine kuruyor. Arjantinli oyuncunun antrenman ve maç performansından memnun olan tecrübeli teknik adam, Icardi'nin Beşiktaş derbisinde topla buluşturulmasını istedi ve orta saha ve kanat oyuncularına topu Icardi ile buluşturun talimatını verdi. Kanat ve bek oyuncuları başta olmak üzere Buruk, Mertens'ten de özellikle 3. bölgede ceza sahası içinde Icardi'yi beslemeleri, pasları ile Arjantinli futbolcunun desteklenmesini istedi. Okan Buruk, Mertens ile birlikte kanat oyuncularına da içeri kat edip şut çekmelerini değil, pasları, organizasyonları ile gole gidecek yolun Icardi'den geçmesini istedi ve kafanıza göre şut çekmek yok uyarısında bulundu. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.